Çakayım mı?
Olur tabii ki.
Ha?
Birebir.
Olur. <laughs>
Elektrikli Porsche midir ya?
En güzel olur.
Gerçekten.
Elektrikliyse Porsche'si olur.
Vay, güzel.
<laughs> O kadar da iddialı.
Oo, güzel.
Hem hız hem elektrik deyince Porsche. Benim direkt pozisyonum gelecek gündeme. E-Performans Porsche'nin aslında Doğuş Otomotiv ailesindeki ilk pozisyonu diyebilirim. Elektrikli araç müşterilerine aslında içten yanmalı konforunu yaşatabilmek için bütün çözümleri sunuyoruz. Yani nedir bunlar? Bir müşteri evinde, gittiği yerde, tercih ettiği yollarda, hatta gittiği bayide. Yani aslında gününü geçirebileceği her lokasyonda aslında biz şarj istasyonu çözümleri sunuyoruz. Ve sadece tabii ki bununla da kalmıyoruz. Çünkü bunun tükettiği enerjiyi de hesaba katmak gerekiyor. Bunun sürdürülebilir olması gerekiyor. Çok fazla şarj istasyonu çünkü çözüm değil. Aynı zamanda bu enerjiyi de sağlamak, bu enerji için çözümleri üretmek de önemli. Biz de aslında bütün lokasyonlarımızda bu enerjinin nasıl depolanabileceği, nasıl daha geleceğe yönelik çözümleri üretebiliriz, bunun üzerine çalışıyoruz diyebilirim. Aslında gelecek için çalışmak hızlı adaptasyon kaslarımı geliştirdi. Ve bunu yaparken de çok farklı bakış açılarından düşünmem gerektiği için de 360 derece düşünme kabiliyetim gelişti diyebiliriz. Oldu mu? <laughs>
Benim için
Oh, bitti mi?
gayet hiçbir problem yok. Gayet güzel.
Ah, tamam.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. <laughs> <chuckles>
Ben de.